B şıkkına bakalım. Yine kütlesi M, L uzunluğunda ama bu sefer diyor ki çubuğun düzgün olmadığını söylüyor. Demek ki lambda burada bir sefer şuradaki lambda sabit değil. Yine formül olarak aynı. Lambda eşittir M bölü L de sabit değil. Çünkü bakın lambda diyor ki devamında alfa sabit, herhangi bir 2, 3, 4, 5 ama alfa buna eşit. Tamam. X'e doğrusal olarak bağlı olduğunu varsayarsak kütle merkezi x koordinatına L'ye bağlı olarak bulunuz falan demiş. Gelelim aynısını yapacağız. Şimdi 1. Bildiklerimizi tekrar edelim. Lambda neydi? Tek boyutta M bölü L'ye eşitti. Bu sefer diyor ki lambda sabit değil ama alfa x. Alfa sabit burada. X değişken. Yani diyor ki x arttıkça alfa da artıyor. Yani şöyle bir şey diyebilirsiniz. Çubuğun ağırlığı yani x arttıkça artmaya başlıyor diye düşünebilirsiniz. Nereden diyebilirim? Bakın L'yi bu tarafa attığınızda ağırlığı demeyeyim de kütlesi diyelim. Şimdi L'yi bu tarafa attığınızda M ne olur? Lambda L değil mi? Lambda alfa x'tir. X arttıkça diyor kütle artacak. Mantıken o. Tamam. Şimdi bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar formülümü hemen kütle merkezi formülünü yazalım. X kütle merkezi eşittir. Tamam. 1 bölü M toplam kütleydi buradaki M. Şuradaki büyük M. Sonra neydi? X çarpı dm. Şimdi ne yapacağız? 1. X ile dm arasında bir ilişki kurmam lazım. Onu da nereden kuracağım? İşte buradaki alfadan kuracağım. Bir alfa buna eşitmiş ama alfayı şöyle diyoruz ya az önce. Hep şunu yapın arkadaşlar. Küçücük bir parçacık alın. Tamam, birazcık uzağa gidin. Yine aynısını yapıyorum. Şuradan küçük bir kesit aldım. Renkli bir şekilde göstereyim. Şuradan bir kesit alıyorum. Aynen hani minik minik parçacığa benzettim. Bunun kütlesi dm olsun. Uzunluğu da dx olsun. Lambdayı nasıl yazarız? Tabii basit. Lambdayı toplam kütle için bunu yazarız ama minik parçacık için o hani dm için şöyle yazarız. Lambda eşit. Bakın buna benzetiyorum. Üstteki formüle dm bölü dx şeklinde yazıyorum. Ben şimdi burada dm yerine şuradaki dm için aslında hep bir öncekisinde de onu yapmıştık. DM'yi benzetiyorduk değil mi? DM yerine şöyle yazabilirim. Lambda çarpı dx. Tamam. Şimdi <clears throat> lambda çarpı dx şeklinde dediğim gibi bu şekilde yazabiliriz dedik. Lambdayı peki ne demiş bana? Getirdim lambdayı da yazayım. Lambda alfa x çarpı dx şeklinde demiş. Demek ki getirdim yalnızca bakın bunu da alfayı yazdım. Az önce de peki hocam niye yazmadık? Bir önceki soruda yazmadık alfa için. Çünkü alfa sabitti. Sabit olduğu için direkt integralin dışarısına atabiliyordum. İntegral bana onu söylüyor. Sabiti dışarı at. Sabit değilse içeride kalsın diyor. Ve onunla işlem yap diyor. Sabit değilmiş.
Alfayı mecburen getirdim, yerine yazdım. Ve bu şekildeymiş. DM yerine bakın bir x'li fonksiyon elde ettik. Hep böyle demiyor muyduk? İlla bir fonksiyon elde edecektik. Getiriyorum, yerine yazıyorum. 1 bölü m x çarpı alfa x çarpı dx. Şimdi alfa sabitse hemen dışarı attık. Alfa bölü m. Şimdi x kare dx. Hadi limitlerimizi de belirtelim. Bakıyoruz çubuğun en ucu gerçekten orijinde. O zaman orijinden uzaklığı 0. Bu çubuğun en sonu ise her zaman için ilk ve sonu alıyoruz. En sonu ise ne kadar uzaklıkta arkadaşlar orijinden? L kadar uzaklıkta. Yani şurası. Getirdim. Buraya L yazacağım. Şimdi şurası alfa bölü M. Şimdi burayı da arkadaşlar integralini alacağız. Neydi? Üstte 1 ekle. Sonra da bölüm olarak üstte ne olduysa ona böleceğiz. 1 ekledim. 2'ye 1 ekledim. 3 oldu. Üst. Sonra üstteki sayı 3 olduğu için buraya böleceğim. Güzel. Kaçtan? 0'dan L'ye. Hadi formülümüzde yerleştirelim biz bunu. 1. L'yi koyacağız. Alfa bölü M sabit olduğu için onun parantezine alalım. L'yi x yerine koyacağız. L'nin küpü bölü 3 eksi 0 koyduğumuzda zaten 0 küp bölü 3'ten 0 gelecek. Şuranın sonucu ne şekilde çıktı? Alfa M L küp bölü 3. Şimdi yine dırırıt. Öyle bir şey yapalım ki arkadaşlar. Alfayı mı koyalım, ne koysak da biz L'li bir şey bulacağız. L'li bir şey bulacağız. Çünkü az önce de böyle bırakmamıştık. Hatırlarsanız uzunluk cinsinden bir şey elde edeceğim. Ama burada alfa var, M var. Tamam hadi L küp var, orası uzunluk tam istediğimiz gibi ama benim bunlardan şu alfa M'den kurtulmam lazım. Nasıl kurtulabilirim? Bakalım şurada bir şeyler vardı. Alfa neye eşitti? Lambda neye eşitti? Alfa x'e. Tutsam, getirsem, alfayı çeksem, bakın. Yalnız niye bunu yapacağımızı açıklamaya çalışacağım. Alfayı çekseydim lambda bölü x olurdu. Getirir yerine koyardık. Hala lambda ve m'den kurtulur muyuz? Hayır, kurtulamıyoruz. Bu olmaz. Peki ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam da bir şekilde bunu halledebilsem diye düşünüyorum. Şöyle yapsam. Şuydu ya. Şimdi bunu ben bir alsam. Şuraya alsam. Ama hala DM. Ne yapabilirim? Bakın siz mühendissiniz. Ne yapsak da kurtulabilsek şu alfa ve m'den? Şöyle bir ifadem var sonuçta, değil mi? Ne yapardınız? Birazcık istiyorsanız videoyu kapatın, bir düşünün. Nasıl alfadan ve kütleden şuradaki ifadeden kurtulurdum?
Sonuçta şu DM'yi biliyorum. Alfayı biliyorum. X var, dx var. Arkadaşlar D varsa, D'li bir ifade varsa integral alın diyor size aslında. O zaman şöyle yaparız gençler. Her iki tarafın da integralini alsam. Buranın ve buranın. Bu zaten unutmayın. İntegral ve D birbirlerini götürür ve şurası kütle olarak geri döner. Küçük m toplam, aslında bu neyi gösterir biliyor musunuz arkadaşlar? Toplam kütlenin ifadesini verecektir eninde sonunda. Çünkü toplam, şu integral dediğin şey toplama alıyorsun. Minik minik DM'lerin toplamı. Daha fazla kafanız karışmasın diye. Uzatmadım buradan. Yoksa buranın integralinde girsem o uzun uzar. Şimdi şuraya gelelim. Ya da uzatayım isterseniz. Aslında şunu yapıyor. Buraya atlamak isterseniz atlayın, tamam mı? Şimdi aslında şunu yapıyorum. Buranın integralini alıyorsunuz. O da sıfırdan m'ye alfa x. Burada dx'e göre integral alıyorsunuz. Peki limitleri ne olacak? Neden sıfırdan burada m'ye kadar aldım? En başta en dipte o kadar küçüktür ki sıfıra yakındır. En sonunda toplam kütleyi verecektir değil mi? Taradığımızda, şurayı taradığımızda, şu kısmı taradığımızda. Şimdi burada ise sıfırdan yine tabii ki en uçtaki L'ye geleceğim. Mecburen integral almak zorunda kaldım. Yoksa kurtulamıyorum. Hocam niye integral aldık ki tekrar? Az önce sabitti. Kurtulabiliyorduk. M lambda yerine şurayı rahatlıkla lambdalı bir ifade çıkmıştı. Bir öncekinde bakın. Şurada. Bakın lambdalı ifade çıkmıştı. Lambda yerine zaten biliyordum ki şöyle bir ifadem vardı. M bölü L'yi yazdım, kurtulabildim. Ama burada lambdalı bir ifade çıkmadı. Alfalı bir ifade çıktı. Mecburen alfayı çekebilmek için integral almak zorunda kaldım. Mecburiyetten. Şimdi geldim. Burası DM bir tane M verir. O da sıfırdan toplam kütleyi koyduğunuzda yerine getirdim. Toplam kütle eşittir. Yoksa toplam kütle bir de şu sıfırı yazdığınızda zaten yerine koyup burası M verir. Neden hocam M verdi? Hatırlarsanız bir tane burada M üzeri 0 var gibi bir şey düşünebilirsiniz. 1 arttırdık üssü. M üzeri 1 oldu. Bölü 1. Aslında bunu veriyor. Tamam mı? Zaten o da M'yi verecektir. Getirdim. Toplam kütleyi yerine yazdım. Bir de yani limitlerimizi yazdık. Sonuç olarak bu çıktı. Bir de şurayı alacağız mecburen. Şimdi şurası alfa x. Alfa sabit. Şimdi siz şuranın integralini alacaksınız. X dx. Orası da alfa. Bir arttırdım. X kare üstü. Bölü. Üstüne var sonra bölüyorum. X kare. Bölü 2. Sıfırdan L'ye. O da ne olacaktır arkadaşlar? Artık getirelim, L'yi koyalım. L'nin karesi bölü 2. Sıfırı koyduğunuzda eksi sıfırın karesi Bölü 2. Yani sonuç ne çıkacaktır? Alfa L'nin karesi bölü 2. Bakın neye eşit? M'ye. Hadi getirelim buraya yazalım. Alfa yerine de tutun şunu yazın. İster M'nin yerine bunu getirip yerine yazın. Fark etmez. İstiyorsanız getirin. Hadi M'nin yerine bunu yazalım. Yazdığımızda alfa alfa bölü L'nin karesi bölü 2 L küp bölü 3. Alfalar birbirlerini götürdü. L'nin karesi bir tanesi gitti. Bir tane L kaldı. Burası da 2L bölü 3. Tamam. Lütfen ve lütfen bunu durdurup durdurup bakın. Anlamadığınızda da bana mutlaka sorun. Hop.